O zaman Nuh'a şöyle vahyolundu. Kavminden daha önce inanmış olanların dışında hiç kimse inanmayacaktır. Bu yüzden onların yapmakta olduklarından dolayı üzülme. Bizim gözetimimizde ve vahyimiz doğrultusunda gemiyi yap. Ama zulmedenler konusunda bana hiçbir şekilde başvurma. Çünkü onlar suda boğulacaklardır. Nuh gemiyi yapıyor, kavminden ileri gelenlerse yanından geçerken onunla alay ediyorlardı. Nuh dedi ki, siz bizimle alay ediyorsanız, sizin alay ettiğiniz gibi günü geldiğinde biz de sizinle alay edeceğiz. Çünkü alçaltıcı azabın kimin başına geleceğini ve sürekli bir azabın da kimin başına ineceğini yakında bileceksiniz. Sonunda buyruğumuz gelip de yerden sular kaynamaya başlayınca biz Nuh'a dedik ki, her cins canlıdan birer çift ve haklarında karar verilmiş olanlar dışında aileni ve inananları gemiye bindir. Ancak onunla birlikte çok az kişi inanmıştı. Nuh dedi ki, haydi yüzmesi de demir atması da Allah'ın adıyla gerçekleşecek olan gemiye binin. Gerçekten Rabbim çok bağışlayan, çok merhametli olandır. Gemi dağlar gibi dalgalar arasından onları götürürken, Nuh bir kenarda duran oğluna, ey oğulcağızım, sen de bizimle birlikte gemiye bin, inkarcılarla birlikte olma diye seslendi. Oğlu ise, ben kendimi sulardan koruyacak olan bir dağa sığınacağım dedi. Nuh, bugün Allah'ın buyruğundan onun esirgedikleri dışında kurtulacak hiç kimse yoktur dedi. Derken aralarına dalgalar girdi ve böylece o da boğulanlardan oldu. Sonunda yere, ey yer suyunu tut, göğe de, ey gök sen de suyunu tut denildi. Sular çekilmiş, iş bitirilmiş ve gemi Cudi Dağı'na oturmuştu. O zalimler toplumuna da uzak olsunlar denilmişti. Nuh Rabbine seslenerek, ey Rabbim! Oğlum benim ailemdendir. Senin sözün elbette gerçektir. Çünkü sen hüküm verenlerin en iyisisin dedi. Allah dedi ki, ey Nuh! Gerçek şu ki o senin ailenden değildir. Çünkü yaptığı iyi olmayan bir işti. Öyleyse bilmediğin bir şeyi benden isteme. Cahillerden olmayasın diye sana öğüt veriyorum.
Nuh dedi ki, Ey Rabbim! Bilmediğim bir şeyi senden istemekten sana sığınırım. Eğer beni bağışlamaz ve bana acımazsan kaybedenlerden olurum. Denildi ki, Ey Nuh! Sana ve seninle birlikte olanlardan gelecek toplumlara bizden bir barış, esenlik, bolluk ve bereket sözüyle gemiden in. Ancak sizden gelen öyle toplumlar da olacak ki, biz onları bir süre dünya nimetlerinden yararlandıracağız, sonra da onlara bizden can yakıcı bir azap dokunacaktır. Bunlar sana vahyettiğimiz gaybe ait haberlerdendir. Çünkü bundan önce onları sen de bilmiyordun, kavmin de bilmiyordu. Öyleyse sabret. Çünkü güzel sonuç Allah'tan korkanların olacaktır.